Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hangisi gerçek melek gacha life mimlerini izleyeceğiz. Şimdi bir tane akım var. Bir tarafta melek oluyor efendim, bir tarafta şeytan oluyor. Ama bunlar göründükleri gibi olmuyor. Yani melek olan aslında şeytan, şeytan olan aslında melek olabiliyor. Yani bu böyle bir akım, anlatabilmişimdir herhalde. Bu tür videonun daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz efendim. Yeni videomdan anında haberdar olmak için de bildirim çanına tıklayabilirsiniz. İsteyenler Instagram hesabımı da takip edebilir. İzlediğimiz videoları yapan kanallara da açıklama kısmından bakabilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, bir tane melekle bir tane şeytan karşı karşıya duruyor ve melek niye niye dil çıkarttın lan? Evet, bir tane çocuk geldi. Şeytana sarıldı. Baya böyle sıcakkanlı bir çocuğa benziyor. Ve şimdi de meleğe doğru gidecek galiba, aynen. Ama melek gidiyor. Melek aslında melek değil işte. Neden cennete gitmesine izin vermiyorsun? Kapa çeneni. Çok tuhaf la. Şeytan olan iyi, melek olan kötü. <laughs> Çok değişik la. <laughs> Bak bir de dalga geçiyor. Bunu hak etmiyor. Vay be, şeytana bak ya. Heh. Melek alır bunu. Ben size söyleyeyim. Melek alır bunu. Ne yaptı la bu? Ah, korkunç görünüyorsun. Heh. Bunu alacak. Al bak. Kötüyü alıyor. Kötüye torpil. İyiye yok ama. Git buradan diyor kötü. İyiye. Evet. Şeytan aldı. Aynen, şeytan aldı bunu. Ha, bunu <laughs> melek alacak. Kesinlikle melek alacak. <laughs> Çok değişik la. Şeytan şutladı onu. Evet, bu sefer iki kişi birden geldi. Şeytana gitmek istiyor galiba. O benim. <laughs> Meleğe baksa. Melek de az değilmiş ha. Melek çapkın çıktı. <laughs> Ama gittiler. Sana gelmediler. Ha, parayı gördü tabii. Gözleri nasıl parladı bak. Para bunun kapısını açar para. Ha, parayı aldı, soktu direkt cennete. Ulan ulan. Ha, direkt dansı yapıyor. Kesin yine melek alacak bunu. Ben biliyorum. Kesinlikle alır. Vay! Oha! Melek yaptı lan herhalde. O altın melek olmayı hak etmiyor. O dinler mi ya? O dinler mi seni? Şu saçmalıkları bırak. Lütfen. Bırakmaz, bırakmaz. Ya bu nasıl melek cidden ya? Hı, yine iki kişi geldi. Aa, şey taktı. Bandaj mı ne? Ne deniyordu ona? Yara bandı. Git şu çirkin şeytanla ve sen de benimle gelebilirsin güzel çocuk. En azından şeytan senden daha iyi. Bak hemen anladı çocuk, hemen. Zekiymiş çocuk. Hadi bulasım.
Ağla lan, ağla melek. <laughs> Neden ağlıyorsunuz millet? Umutlarınızı kaybetmemelisiniz. Burası cehennem yalnız. Her şeyi değiştirebiliriz. Ama cehennemdesiniz. Bizim iyiliklerimizle ve sıkı çalışmamızla. İyi hadi görelim bakalım. Ben de yardım edeceğim. Şeytan da yardım ediyorlar. <laughs> Hadi ateşi söndürelim. Benim çok kafam karıştı ya. Şeytan iyi, melek kötü. Nasıl bir iş la bu? Fidan falan dikiyorlar. Yeşillendirecekler anlaşılan buraları. Burası da cennet. <laughs> Ya nasıl ya? Ulan cennete bak ya. <laughs> Nasıl cennet oğlum burası? Tam tersine dönmüş her şey ya. Cehenneme bak. Ne? Cehennem de gerçek cennet olmuş. Hadi cenneti kontrol edelim. Bence etmeseniz daha iyi olur ama siz bilirsiniz. Melek tespit ediliyor. Ha, gerçek melek belli oldu işte. Diğeri de şeytan oldu. Aslında olması gerektiği gibi. Bu ne la? <laughs> Hem şeytan oldu hem melek. Çoko'ya abone olabilirsin. Evet, abone olabilirsin. Açıklama kısmına bıraktım. Evet, şimdi başka bir video. Melek yine kötü herhalde. Bak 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 bak. Erkeği alıyor, kızı almıyor. Cinsiyet ayrımcılığı lan. Yakışıklı çocuk, cennete gidebilirsin ama kız kardeşin gidemez. Ulan. Yok böyle bir şey ya. Ayrımcı. İkisi de gitti cehenneme. Onlar gibi nazik insanlar cehenneme gitmeyi hak etmiyor. Aynen ya. Çok saçma. Ya kesin kötü davranacak melek yine. Cennet geliyorum. Cennete gitmene izin yok. Ya. Zevk alıyor bir de kızın üzülmesinden. Evet, kesin alacak. Kesin alacak bak. Al. Hoşuna gidiyor. Hoşuna gidiyor. Hayır bir de erkeklere torpil geçiyor bu la. <laughs> Ulan. Sevgili falan mı arıyorsun lan? Cenneti hiç hak etmiyorlar. Kapa çeneni. Oo, bayağı masum bir kız çocuğu. Alacak mı la? O oyuncak ayıyı bana ver. Heh, almıyor. Oyuncak ayısını alıyor. Oyuncak ayısını geri ver. O sadece bir çocuk. Boşa konuşuyorsun yani. Elbette vermeyecek.
Niye buna direkt şey kanat falan verdi? <laughs> Hey yakışıklı. İkiniz de cennete gidebilirsiniz. <laughs> Ya cidden bu ayrım yapıyor. Vallahi ayrım yapıyor ya. Kızları almıyor cennete, erkekler alıyor sadece. Allah Allah. Ne, ne lan amacın senin? Başka bir amacın mı var? Bırak cennete gideyim. Elimdeki para senin olur. İşini biliyorsun ha. Vallahi işini biliyorsun. Bu para artık benim. Evet, bir tane aile geldi bu sefer. Ve almıyor. Tabii ki de yani. En azından çocuğumun cennete gitmesine izin ver. O hala bir çocuk. Yanlış bir şey yapmaz. Hayır hayır demektir. Şimdi git. Boşuna uğraşıyorsun çocuk. Boşuna. Hı, bak yine erkeğe torpil geçiyor. Cennete gelebilirsin yakışıklı çocuk. Bizi bırakmayacaksın değil mi? Ha, bırakacak. Bıraktı. Ulan, ulan aileni nasıl bırakırsın? Şerefsiz. Şerefsiz. Muhtemelen yine cehennemi cennete çevirmeye çalışacaklar. Bakalım nasıl olacak. Be- Becerebilecekler mi bakalım. Böyle devam edemeyiz. Burayı daha iyi bir yer haline getirmek için işbirliği yapmalıyız. Kabul ediyorum. Biz de aynı fikirdeyiz. Öncelikle ateşleri falan söndürdüler. Sonra yine yeşillendirmeye başladılar. Vay be. <laughs> Cennete döndü lan yine ora. Bak cehennemde ne oldu? Bahse girerim, benim yerim seninkinden daha iyidir. Ha, kesin kesin. <laughs> Her taraf alev olmuş lan. Melek tespit ediliyor. Evet, gerçek melek yine belli oldu. Şimdi başka bir videodayız. Evet, bir tane çift geldi. Şeytan güzel bakıyor. Melek böyle iğrenmiş gibi bakıyor. Böyle bok görmüş gibi sanki. Ve almıyor yine. Hmm. Ne yaptı lan o? Ya yine mi oğlum? Hey yakışıklı, cennete gitmek ister misin? Lan sevgilisi var lan onun. Erkek arkadaşıma dokunmaya nasıl cüret edersin seni yılışık? Onlar birbirlerini seviyorlar lan. Bulaşma lan. Ara, aralarına girme lan. Allah Allah. Evet. Ce- <laughs> cehenneme gidiyorlar. Endişelendi bir melek. Ne oldu? <laughs> Evet. Küçük bir kız çocuğu.
Allah Allah. Merhaba şeytan hanım. Şeytanı seçecek herhalde. Hoş geldin güzelim. Vay be, şeytana bak ne kadar nazik. <laughs> Midem mi bulandı lan? Niye midem bulanıyor oğlum? Kızı ağlattın da. Kızı ağlattın. Allah Allah ya. Derdin ne senin? Ama baksana şeytana, böyle bir anne <laughs> şefkatiyle yaklaşıyor. Dil çıkarıyor bir de. Bu kız psikopata benziyor. Bayağı hem de. Psikopat mı? Gel gel. Cennet sana açık değil mi? Al, melek yaptı. O cennete gidemez. Heh. Kötü olanı alıyor. Oo, yine paralı birisi geldi. Meleğin gözleri hemen parlar. Hemen cennetin kapısını açar buna. Neredeyim ulan ben? Cennet ve cehennem arasındasın. Ve senin gibi insanlar cennete gitmeyi hak ediyor. Elbette biliyorum. Sonuçta ben Chloe Borcu isim. Dur melek. O yaptıklarından dolayı cennete gidemez. Biliyorsun. Pekala. Kötüymüş. Dursana. Dinler mi o seni? Boşa konuşuyorsun. İmdat! Senin şırfıntı. <laughs> Evet, yine torpil geçer buna. Neredeyim ben? Sen cennetle cehennem arasındasın. Benimle gelebilirsin. <laughs> Erkek gördü ya hemen. Ne güzel bir bayan. <laughs> Ulan, ulan ikiniz de az değilsiniz ha. Kaptı melekliği. <laughs> Evet, yine bir çift geldi. Bak erkek gördü, yine suratı kızardı. Hoş geldin Adrian Agreste. Adrian Agreste mi? O kim be? Buradan cennete gidebilirsin. Teşekkürler. Nereye gittiğini zannediyorsun mavi kafa? Pekala, erkek arkadaşımla cennete. Bunu söylediğim için üzgünüm ama Adrian Bey cennete gidebilecek tek kişi. Yani geri bas. Yine erkek <laughs> torpil her zamanki gibi. Marinette, sen iyi misin? Evet evet, merak etme, ben iyiyim. Ama sanırım cehenneme gitmeliyim. Mucize Uğur Böceği. <laughs> Bekle Mary. Hayır hayır, onunla gidemezsin. Hey, bırak beni. Kapa çeneni. Marinette, beni bekle lütfen. Ah, böyle tekmeyi yersin işte. Böyle tepiyi koyar sana. <laughs> Sen kimsin ki bana ne yapacağımı söylüyorsun? Sevgilimi asla yalnız bırakmam. Vay, işte bu be, işte bu. İşte real love, gerçek aşk. <laughs> Ne oldu lan melek? Melek tespit ediliyor. Evet, gerçek melek yine belli oldu.
<laughs> Suratını astı tabi. E ne, sen de kötülük yapmasaydın ne yapalım? Allah Allah. Evet, burası cennet olmalı. Evet, bu kadardı. Aslında biliyor musunuz, bu mimler bize bir mesaj veriyor. Her iyi görünen iyi olmuyor, her kötü görünen de kötü olmuyor. Aslında böyle bir mesaj var. Ben gayet beğendim. Bayağı eğlenceliydi. Ama en sonunda da şeytan olsa bile iyi olduğu için sonunda tekrar melek oluyor. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı o zaman. Görüşürüz familyam.